Taner Hoca ile Fen derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size kuvvet ve iş konusunu anlatmayı planlıyorum. Kuvvet ve iş konusu aslında size fiziksel anlamda iş konusunun anlatılması ile eşdeğerdir. Yani size bu videoda fiziksel anlamda iş konusunu çeşitli görsellerle anlayabileceğiniz şekilde izah etmeye çalışacağım arkadaşlar. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden artık dersimize başlayalım. Fiziksel anlamda iş başlığını görüyorsunuz. Bu videoda zaten e, konumuz fiziksel anlamda iş olduğu için sayfaların birçoğunda bu başlığı göreceksiniz. Bakalım fiziksel anlamda iş neymiş? Fiziksel anlamda iş yapılması için cisme bir kuvvet uygulanması gerekiyor arkadaşlar. Ve cisme uyguladığımız bu kuvvetin sonucunda cismin kuvvetle aynı doğrultuda yer değiştirmesi, yani hareket etmesi gerekiyor. Şimdi buralara vurgu yapmamız gerekiyor. Bakın, iş için fiziksel anlamda işte neler lazım bize? Bir kuvvet uygulanması lazım. Bu bir. İki, cismin uygulanan kuvvetle yer değiştirmesi gerekiyor. Şimdi bu durum pembeyle fosforlu kalemle üstünden geçtiğim aslında iki tane şartı bir arada taşıyor. Ne, ileride ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Ama şu an için konu hakkında bir temel oturtabilmek adına cisme bir kuvvet uygulamanız gerekiyor ve uyguladığınız kuvvetin sonucunda cisim kuvvetle aynı doğrultuda olacak şekilde yer değiştirmesi gerekiyor. Bu iki şartı sağladığınız an fiziksel anlamda bal gibi de iş yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer sayfayla devam edelim. Burada bir görsel var. Kayayı ittirmeye çalışan ultra zeki Taner hocanızı görüyorsunuz. Ne akla hizmet kayayı ittirdiğimi inanın ben de bilmiyorum. Her şeyi sizin için yapıyoruz arkadaşlar. Taner Hoca kayayı hareket ettirmek için bir kuvvet uygulamış. Ancak kaya yer değiştirmemiştir. Bu yüzden Taner Hoca fiziksel anlamda iş yapmamıştır arkadaşlar. Bakın, önemli olan kısımları vurgulamaya çalışıyoruz. Kuvvet var ama her kuvvet olduğu zaman fiziksel anlamda iş var mıdır derseniz buna hayır cevabını veririm. Şimdi burada tanıma birazcık daha vurgu yapalım. Şimdi Taner Hoca kuvvet uygulamış. İyi, hoş, güzel. Kuvvet var ama kaya yer değiştirmedi kardeşim. O zaman benim uyguladığım kuvvetin bir hükmü kalmadı. Bu yüzden fiziksel anlamda ben İş yapmamış oldum. Evet, bakın buralara lütfen dikkat edin. Farklı fosforlu kalemler kullanmaya çalışıyorum ki dikkatiniz üst düzeyde olsun. Kuvvet uyguladık diye hemen iş yapmış gibi kabul eden öğrencilerimiz oluyor. Bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Yani her kuvvette iş vardır demiyoruz. Burada e, biz fiziksel anlamda bu görselde iş yapmadık arkadaşlar. Ben kayayı boşu boşuna ittirmeye çalıştım. Bu görselde kayayı boşu boşuna kaya için bir kuvvet uygulamış oldum. Fiziksel anlamda bu gariban, ha işte suratını da çizdim, bir iş yapmadı diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Kılıktan kılığa giriyorum sizler için. Bakın bu sefer de markette alışveriş yapıyorum. Evet, sokağa çıkma yasağı vardı. Ben de bir anda hemen dedim markete gideyim. Ulan keşke maske çizseydim. Onu unuttuk. O aklıma gelmedi arkadaşlar. İnanın aklıma gelse bir de maske patlatırdım surata. Evet. Şimdi bu görselde Taner Hoca market arabasıyla kasaya yanaşmaya, kasiyerin yanına gitmeye çalışıyor. Şimdi market arabasını hareket ettirmek için Taner Hocanız bir kuvvet uygulamış. Tamam. Ve market arabası yer değiştirmiştir arkadaşlar. Bu yüzden Taner Hoca fiziksel anlamda iş yapmıştır diye düşünebiliriz. Hemen tekrar vurgularımıza bakalım. Kuvvet uygulamış hocanız. Tamam. Burada bir sıkıntı yok. Kuvvet uyguladığı cisim yer değiştirmiş. Tamam. Bu da güzel. O zaman Taner hocanız fiziksel anlamda iş yapmıştır diye düşünebilirim. Yani bu sefer başardım. Evet, şöyle heh, suratımın ortasına. Aferin bana. Bu sefer fiziksel anlamda bir iş yapabildim. Şükür diyorum. Mantık bu kadar basit. Kuvvet uygulayacaksınız. Bir yer değiştirme olacak. Ee, sizin uyguladığınız kuvvetle cisim aynı doğrultuda hareket ediyorsa hiçbir sıkıntı yok. Bu örnekte olduğu gibi bal gibi iş yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hız kesmeden devam edelim. Bu sefer restoranda bir garson kılığına girdim. Ne yapacağımı ben de şaşırdım arkadaşlar. Ee, burada bakalım Taner Hoca tepsiyi taşımak için kuvvet uygulamış. Ancak uyguladığı kuvvetin doğrultusu hareket doğrultusuyla aynı olmadığı için Allah kahretsin yine fiziksel anlamda bir iş yapmamış oluyorum. Yani boşu boşuna bana para veriyor restoran sahibi. Evet, fiziksel anlamda iş yapmıyorum ama adam bana para veriyor gibi düşüneceğiz. Günlük hayat işiyle fiziksel anlamda işi tabii ki karıştırmayın. İşimiz Şaka. Ama çok iş kelimesi kullandık bu arada. Evet arkadaşlar, bu görsel için e, Taner hocanız maalesef iş yapmamıştır diyorum. Böyle bir görsel, şunu bir kah, oh çok güzel oldu. Şöyle bir e, görsel karşınıza gelirse bilin ki burada iş falan yok arkadaşlar. Çünkü kuvvetle cismin hareket doğrultusu birbirinden farklı. İş yok. Fiziksel anlamda işten bahsedemeyiz bu görsel için. Evet, devam edelim. Şimdi bir işin fiziksel anlamda iş olabilmesi için öğrencilerimiz nelere dikkat etmeli? Soruda hata yapmak istemiyorsanız dikkat etmeniz gereken küçük püf noktaları var. Dilerseniz şimdi buna bakalım. Fiziksel anlamda iş olabilmesi için, yani yaptığımız bir işin ya da sorularda bize verilen örnek işin fiziksel anlamda iş olabilmesi için bir kuvvet uygulanmalı. Cisim hareket etmeli, yani yer değiştirmeli. Üçüncü şartım ise uygulanan kuvvetin doğrultusu ile cismin hareket doğrultusunun aynı olması gerekiyor. Bu üç şartı soru üzerinde üçünü birden yakaladığınız an, üç şartta varsa tamam, o örnek ya da o soru fiziksel anlamda iş yapılmıştır diye kabul edilebilir. Ama bize verilen örnek soruda görsel olabilir, bilgi olabilir. Ee, bu üç şarttan bir tanesini bile bulamıyorsanız, yani ilk ikisini buldunuz, üçüncüsünü bulamadınız. Cismi hareket ettirdiniz, e, kuvvette uyguladınız ama o garson ve tepsi örneğinde olduğu gibi bir durum varsa iş yok. Yani bunlardan en az bir tanesinin olmaması fiziksel anlamda işinde olmaması demektir arkadaşlar. Gelin hemen burada nelere dikkat edecekmişiz? Bir kuvvet uygulanacak arkadaşlar. Bu kesin. Kuvvet uygulamasanız zaten baştan bitti iş. Ee, cisim hareket etmeli ve uygulanan kuvvetin doğrultusuyla cismin doğrultusu aynı olmalı. Bu üç şartı sarı, mavi ve pembe ile belirttiğim üç şartı sağladığınız an fıstık gibi, bal gibi fiziksel anlamda iş yapmış oluyorsunuz. Evet, devam edebiliriz arkadaşlar. Hız kesmeye gerek yok. Şimdi size verdiğim konunun başında verdiğim üç örneği güzelce irdelemeye çalışacağım. Burada bu örnekte Kuvvetimiz var bakın. Ancak hareket yok. O zaman fiziksel anlamda ne yoktur? İş yoktur. Bakın kuvvet var ama kaya hareket etmiyor. Kayada bir yer değiştirme söz konusu değil. O zaman burada fiziksel anlamda iş yapmamış oluyoruz. Çünkü bizim üç şartımız vardı. Bu üç şarttan bir tanesi dahi olmasa soru bitmiş oluyor. Burada Taner hocanız kayaya boşu boşuna kuvvet uyguladı. Sorsan da iş yapıyorum der. Halbuki iş falan yapmıyor. Görselde laf olsun torba da olsun diye orada iş yapıyormuş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, sorulara hep bu felsefeyle yaklaşacağız. Bakın bir önceki sayfada bu üç tane şart vardı. Hemen bu üç şartı size tekrar hatırlatayım. Kuvvet uygulamamız gerekiyor. Cisim hareket etmek zorunda ve uygulanan kuvvet ile cismin hareket doğrultusunun aynı olması gerekiyor. Şu üç arkadaşı bakın. Şu üç özelliği kesinlikle sorularda arayacaksınız. Diyelim kuvvet yok. İş yok. Kuvvet var ama cisim hareket etmedi. Kaya örneğinde olduğu gibi. İş yok. Kuvvet var. Cisim hareket ediyor ama e, kuvvetin doğrultusuyla cismin hareket doğrultusu aynı değil. İş yok. Yani bu üçünü bir düşüneceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Üçü bir arada olacak. Bu üçünden herhangi birisini görmediğiniz zaman kusura bakmayın arkadaşlar, İş yoktur diye düşünmemiz gerekiyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Tamam? Bu üçüne birden hakim olacağız. Üçünün de üç şartında birden bir arada olması gerekiyor soruda ya da örnekte. Evet, burada birazcık analiz yapmak zorunda kaldık. Hemen şu soruya geçiyorum. Market alışverişi yapıyorum. Maskesiz çıktım, kusura bakmayın. Şimdi burada markette bakın e, vurgularımız var. Kuvvet var. Çok güzel. Hatta dur orayı daha iyi belirtelim. Kuvvet var. Hareket var. Çok güzel. Şartlar ikisi sağlandı. Kuvvet ile hareket aynı doğrultuda. O zaman fiziksel anlamda kardeşim burada iş vardır diye düşünüyorum. Yani Taner hocanız burada çok güzel bir iş yapmış. Evet, maske tamamen suratımı kapatsın bari.
Şimdi arkadaşlar bakın burada öğrencilerin e, doğrultu noktasında sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Kuvvet ve hareketin doğrultularına bakalım. Hemen e, burada ne olduğunu biliyoruz. Şunu hemen söyleyelim. E, doğu, batı. Hareket doğrultumuz da doğu, batı. Bakın aynı. O zaman bal gibi iş yaptık arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani çok zor da düşünmeyin. İş var. Allah'a şükür iş yaptık burada sonunda. Kaya, ittirme gibi olmadı. Evet arkadaşlar. Devam edebiliriz. Restoran örneğimize geri döndük. Bakın burada daha detaylı size irdelemeye çalıştım. Elimden geldiğince. Burada kuvvet var. Çok güzel. Kuvvet var bakın. Hareket de var. Şartların ikisini sağladık. Ancak kuvvet ile hareket aynı doğrultuda değil arkadaşlar. O zaman ne yok? Fiziksel anlamda iş yok. Bakın hemen uyanık olup şuraya bakalım. Sorularda siz de böyle yapın. Kuvvet kuzey ve güney doğrultusunda uygulanmış. Harekete bakıyorum. Biraz önceki market sorusu gibi yatayda, yani doğu batı. Kuzey güney ve doğu batı aynı değil kardeşim. O zaman diyorum ki bu soruda Taner öğretmen iş yapmamıştır. İş yok kardeşim. Fiziksel anlamda iş falan yapmadık. Yani burada iş yok. Hani mouse'la yazıyorum arkadaşlar. Fiziksel yazmayı çok istiyorum ama fiziksel şartlar müsait değil. Tamam mı? Evet. Devam edebiliriz. Fiziksel anlamda iş formülü. Fiziksel anlamda bakın işin formülünü vermeye çalışıyoruz size. Şimdi sorularda normalde biz fiziksel anlamda işin formülünü falan anlatmıyoruz. Ders kitabımız, bakanlığımızın gönderdiği kitapta geçmiyor. Ama maalesef öğrencilerimiz konuyu pekiştirmek adına farklı yayınlar alıyor ve o yayınlarda sorular geliyor.
Ya bu sefer e, öğrenciye sanki konu vermeyince eksik bıraktığımızı düşünüyor öğrenci. Diyor ki hoca konuyu anlattı ama ben bu soruyu bile çözemiyorum. Bu durumda öğrenci öğretmene biraz farklı gözle bakabiliyor. Sırf bana farklı gözle bakmayın diye ben bu konuyu da burada vermek istiyorum. Fiziksel anlamda iş soruları hesaplanırken arkadaşlar aşağıdaki formülü bakın kullanacağız. Bu formülü kullanacağız. Yani W eşittir F çarpı X. W neymiş? İş anlamına geliyormuş. Birimi Joule'müş. F'yi zaten biliyorsunuz, kuvvet demek, birimi Newton. X, büyük X harfi de yer değiştirme, yani birimi de metreymiş. Evet arkadaşlar, fiziksel anlamda iş soruları bu formül ile çözülebiliyor. Kuvvetle yer değiştirmeyi çarp, işi bul. Bu kadar basit. Evet, devam edebiliriz. Şimdi bir tane de bu formüle yönelik, yani şu formülü kullanacağımız bir örnek soru yazdık. Şimdi Taner Hoca'nın yaptığı iş kaç jüldür diyor. Şimdi Taner Hoca görseline bakıyorum. Market sepeti var. Taner Hocanız e, yirmi Newton'luk kuvvet uygulamış ve market arabası da uyguladığı kuvvet ile aynı doğrultuda hareket etmiş. Bakın doğrultular aynı. Şu biraz evet kötü oldu. Doğrultu aynı. O zaman kuvvet var, hareket var, doğrultular aynı. Taner Hoca kesinlikle iş yapmıştır diye düşüneceğiz. Ve formülümüze hemen bakalım. Formülümüz neydi? W eşittir F çarpı X. Burada kuvvetle bana yer değiştirmeyi çarp diyor. Yer değiştirmem ne kadarmış? on beş metreymiş. O zaman işi bulurken yirmi ile on beş metreyi, yirmi Newton'la on beş metreyi çarpıp gerisi artık matematik, eşittir üç yüz joule olarak buluyorsunuz. Bazen öğrencilerimiz burada matematiksel e, işlem yaparken hatalı sonuç bulabiliyor. Artık soruda yanlış olmuş oluyor ama öğrencimiz fen bilimleri bilgisinden kaynaklı değil, matematiksel işlem hatası yaptığı, dikkatsizlik olabilir, dikkat hatası olabilir. E, bu gibi sebeplerden fen sorusu kaybedebiliyorsunuz. Lütfen Dikkatli olalım. Şimdi burada bir şeye daha vurgu yapmak istiyorum. Öğrencilerin dikkatini çekmek istiyorum. Şimdi şurada yaptığı iş kaç jüldür demiş. Öğrenci şöyle düşünüyor, bakın düz mantık düşünüyor. Hocam bana e, burada Taner Hoca'nın yaptığı işi soruyorsa Taner Hoca kesinlikle fiziksel anlamda iş yapmıştır diye düşünürüm diyor. Hayır kardeşim, böyle düşünme. Soruda ne diyecek? Taner Hoca'nın fiziksel anlamda yapamadığı işi mi soracak? Sana yaptığı iş kaç jüldür diye soracak ki eğer Taner Hoca burada iş yapmamış bir görsel olsaydı, bu görselimiz tepsi veya kaya ittirme görseli olsaydı yapacağı iş sıfır, bakın sıfır jül olacaktı. Yani fiziksel anlamda iş yapmadığını ben sıfırı bularak halledecektim. Yani soru kökünde yaptığı iş kaç jüldür dediği zaman kesinlikle fiziksel anlamda iş vardır diye düşünme kardeşim. Bu adamlar sizi tuzağa düşürmek istiyor. Yani Türkçe bilmedikleri için değil. Bu adamlar senden benden daha iyi Türkçe biliyor. Ama gıcıklık yapmak gerekiyor öğrenciyi hataya sevk edebilmek için. Buna lütfen dikkat edin. Soru köküne aldanmayın. Kesinlikle iş vardır diye lütfen düşünmeyin. Evet, bu vurguyu da yapıyorum ve artık videomun son sayfasına, dersimin son sayfasına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, iş yapılmayan, fiziksel anlamda iş yapılmayan durumlar nelermiş? Buraya tabii örnekleri çoğaltmak mümkün kardeşim. Bunda hiçbir sıkıntı yok. İlk örneğimiz ayakta duran kişi. Hareket etmiyorsa, hareket yoksa fiziksel anlamda iş yoktur diye düşüneceğiz arkadaşlar. Elindeki çantayı sallamadan tutan çocuk. Bir hareket yok çanta üzerinde. O zaman iş yok. Elindeki çantayı sallamadan yürüyen adam. En e, tipik örneklerden birisidir. O yüzden şuraya bir vurgu yapalım. Önemli bir örnektir bu. Öğrenci adamın hareket ettiğini düşünüp hemen çantada hareket ediyor tabii adamla. İş yapılmıştır gibi düşünüyor. Aynı bu Taner Hoca'nın tepsi taşıması örneğiyle birebir örtüşen bir örnektir kardeşim. Buna lütfen dikkat et. Elindeki e, çantayı sallamıyor ise Kuvvet var, hareket var ama kuvvet ile hareket doğrultusu aynı değil. O yüzden fiziksel anlamda iş yoktur. Şimdi e, halteri havada tutan halterci. Bir e, diğer tuzak ifadede burada var. dört numaralı ifadeye de lütfen vurgu yapalım. Burası da önemli. Şimdi buradaki durum şu. Halterci, halteri yerden havaya doğru kaldırırken fiziksel anlamda iş yapar. Ama havaya kaldırdı, artık havada tutuyorsa, havada tutmaya başladığı süre boyunca fiziksel anlamda iş yapmamıştır. Çünkü e, halter yer değiştirmemiştir. Haltere bir kuvvet uygulandı ancak halter yer değiştirmedi. Orada kaldı bir süre. Havada tutarsa fiziksel anlamda iş yapmıyor. Yerden alıp havaya kaldırırsa fiziksel anlamda iş var. Evet, kitap okuyan öğrenci fiziksel anlamda hiçbir iş yapmıyor aslında. Sırtındaki çantayla okula giden öğrenci üçüncü örnekteki mantıkla aynıdır. Çantanın askılarından çantayı sırtınıza takıyorsunuz. Evden okula, okuldan eve gidip geliyorsunuz. Bu esnada omuzlarınız çantayı e, yukarı yönde bir kuvvet uygulayarak çantayı tutuyor. Yer çekimine karşı bir kuvvet uyguluyorsunuz ama kuvvet yukarıya, çanta ise yatayda hareket ediyor. Kuvvet hep yukarı uygulanıyor. Çanta yatayda hareket ediyor. Aynı doğrultuda olmadıkları için iş yapmış olmuyorsunuz. Duvarı iten adam örneği ile kayayı e, iten Taner Hoca örneği aynı. Hareket yok. Ders çalışan öğrenci fiziksel anlamda hiçbir iş yapmamış oluyor. Yani anne babanızı bak ben bugün çok iş yaptım, ders çalıştım diye sakın ola kandırmayın. Fiziksel anlamda hiçbir iş yapmadınız. Anne babayı lütfen kandırma sevgili öğrencim. Hem e, bana mı ders çalışıyorsun ya? Allah'ını seversen ana babana mı ders çalışıyorsun? Anne baba için ders çalışıyorsan zaten çalışma. Benim için çalışıyorsan zaten çalışma. Sen kendin için çalışacaksın. Kendin için çalışmayacaksan zaten hiçbir anlamı yok. O yüzden ders çalışıyorum, ben çok iş yaptım bugün edebiyatını lütfen yapmayın. Ana, anne babaya yapabilirsiniz. Yapıyorsunuz da belki ama onlar e, bu edebiyata kanabilir. Ben fiziksel anlamda işi bildiğim için bana yutturamazsın kardeşim. Uyuyan kişi, Allah'ını severseniz, yani uyuyan kişinin nasıl bir iş yaptığını düşüneceğiz ya. Yatmış ya adam, uyuyor ya.
Hiçbir şekilde fiziksel anlamda iş yok. Evet, son örneğe bakıyoruz. Kamera karşısında size bu dersi anlatan Taner Hoca da fiziksel anlamda hiçbir iş yapmadı. Yani burada bakın, hiç iş yapmadan çok iş yaptım. Fiziksel anlamda yaptığım iş sıfır. Ama sizlere çok hayati bilgiler verdim fiziksel anlamda iş konusunda. O yüzden aslında mesleki anlamda çok iyi iş çıkarttığımı düşünüyorum. Ama fiziksel anlamda konuyla paralel gidecek olursak size hiçbir iş yapmadım. Niye? Oturdum, bilgisayarımı açtım e, ve kamera karşısında size yaklaşık yirmi beş dakikadır konuyu izah etmeye çalışıyorum. Hiç iş yapmadan çok iş yapabilmek de bu olsa gerek diye düşünüyorum. Fiziksel anlamda iş yok ama çok iş var diyerek işi tatlıya bağlıyorum arkadaşlar. Yani öğretmenler iş yapmadan para kazanıyor muhabbeti yapıyorlar ya, ona vurgu yapıyorum arkadaşlar. Öyle değil. Ama fiziksel anlamda doğrudur. İş yaptığımı söyleyemem bu videonun karşısında. Bir iş yapmadım. Evet, ümit ediyorum ki e, fiziksel anlamda iş konusu verdiğimiz güzel örnekler ve yaptığımız güzel esprilerle kalıcı bir hale geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videomu izlediğinizde beğenirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın diyorum. Evde kal Türkiye, hayat eve sığar sloganlarıyla sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.